EEEH Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı otuz dokuz. Mayıs iki bin on yedi. Editörler Elif Emir Öksüz, Deniz Aydemir Döke. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Pınar Yavuz. Web Sorumlusu Burak Sarı. Ses Teknik Destek Engin Albayrak. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri Web e nokta engelsiz erisim nokta com, e-posta eehdergi et gmail nokta com, Facebook w w w nokta facebook nokta com slash eehdergi, Twitter w w w nokta twitter nokta com slash eehdergi. Merhabalar sevgili okurlarımız. otuz dokuzuncu sayımızla yine sizlerle birlikteyiz. Mayıs ayında malumunuz Engelliler Haftası vardı. Biz nice Engelliler Haftaları gördük, nice üç Aralıklar. Bir arpa boyu yol alabildik mi engelliye ve engelliliğe bakış açımızla ilgili? İşte tam bu noktada birbirinden değerli yazılarla sizlerle birlikteyiz. Meral bizlere engellilerin yargılandığı kalıplardan bahsediyor. Hep bir güler yüzlü olma beklentisi, hep bir parmakla gösterilecek engelli olma ve diğer engellileri temsil etme zorunluluğunu bakalım Meral nasıl ele alıyor. Öyle ya, biz ya süper kahramanız ya da zavallı şeyleriz. Elif, sıradan olsak nasıl olurdu insanlarla ilişkimiz durumunu ele alıyor. Hakikaten bize arkadaş ilişkilerinde ne gibi roller biçiliyor? Hep dinleyici mi olmak lazım? Ya da şu beklentiler bizi nasıl etkiliyor dersiniz? Gecemizi gündüzümüze katıp olumsuz beklentileri yanlışlamak bizden neler aldı, bize neler verdi? Engin'in yazısında bu sorulara yanıt bulabilirsiniz. Dedik ya Engelliler Haftası'ydı diye. Acaba S T K'lar neler yapıyor böyle farkındalık artırılabilecek durumlarda? Bunlar ne kadar etkili oluyor dersiniz? Gülcan bu konuya kendi deneyimlerinden yola çıkarak ışık tutuyor. Farkındalık kazandırmanın birden fazla yolu var elbet. Bunlardan biri de medya araçlarının etkin ve düzgün biçimde kullanılması. Pınar bize Susam Sokağı'nın setinde otizm farkındalığının nasıl ele alındığını anlatıyor. Malum Mayıs ayı bir de Anneler Günü olması itibariyle önemli. Engelli çocuğu olan anneler neler yaşıyor dersiniz? Sevgi annesinin ağzından yazdığı mektubu bizimle paylaşıyor bu ay. Tabii bir de engelli anneler var. Sizce bebek taşımanın kaç farklı yolu vardır? Deniz bu ay görme engelli ebeveynlerin severek kullanabileceği bir bebek taşıma yönteminden bahsediyor. İyi okumalar dileriz.